Merhaba, ben Ergin Öztürk. Bugün birkaç konuya birden değineceğim. Şöyle, belki zaten başlıkta görüp gelmişsinizdir. Bu, n8n diyelim, n8n, kimileri de n8n diye söylüyor, herhalde kolay olsun diye. Kendi workflow'larımızı yapabileceğimiz aslında bir platform. Ben de bunu normalde platform olduğu için buradan giriliyor, webten yapılan bir şey diye ilk başta zannetmiştim. Sonra bir video aracılığıyla fark ettim ki bu lokale de kurulabilen zaten bir paket. İş akışları deyince her şeyi düşünebilirsiniz. Yani akıllı yaptırabileceğiniz her şey. Bunun güzel tarafı, şimdi bugünkü projede ben şöyle bir şey de yaptım. Bu Çin'in yapay zeka hamlesi DeepSeek'ten sonra hani bunu bağlayıp finansal analizlerimizi böyle workflow gibi yapabilir miyiz diye bir fikirle bir ufak bir projeye giriştim. Zaten artık bakın yani yapay zekayı train edebileceğimiz hani modelleri de zaten internetten indirebiliyorsunuz ama donanımları da şu an artık Nvidia 5090 serisi veriyor. Bayağı bir evimizde bunları yapabilecek hale gelmiş durumdayız. Ben de seviyorum zaten böyle birkaç şeyi birleştirip proje yapmayı. Dolayısıyla aslında bugün birkaç konudan bahsedeceğim. Dediğim gibi şu n8n diyelim. Kendi workflow'larınızı yapabildiğiniz bir tool. İçerisinde bakın yapay zeka node'ları da var. Hatta custom node'lar da geliştirilebiliyor. Yani şöyle, yani kendi node'unu yazanları gördüm. YouTube'daki bir videonun özetini çıkar diye node yapmış adam mesela. Belki de yüzlerce videoyu izlettirip özetlerin sonucunu kendine mail mi atıyor artık. Nasıl bir şey yapacaksa, workflow yapacaksa. Burada hayal gücüyle sınırlı. Gerçekten çok muazzam bir şey. Dolayısıyla hani biz de şöyle bir şey yapabilir miyiz diye bir çıktık yola. Hatta yapılmışını ben göstereyim. Ondan sonra videoyu devam ettirip installation'lar falan, dediğim gibi çok uzun bir video olacak. Merak ediyorsanız devam edersiniz. Aslında böyle basit bir arayüzü var. Şöyle save edeyim. Buradan yeni bir workflow yaratıp workflow'un içerisine de node'ları böyle istediğiniz gibi ekleyebiliyorsunuz. Dediğim gibi onlarca node var. İşte kodlar yazabiliyorsunuz gibi. Burada bakın bunu incelemek lazım tabii ki. Ama hani ben şöyle bir şey yaptım. Burada bu arada zorlandığım kısımlardan biri şuydu. O çok önemli. Ben bulamamıştım. Yani şey falan da yardımcı olmadı. Hani Grok'tur, ChatGPT'dir falan. Bir şekilde bir videodan bir esinlendim. Ya acaba var mıdır falan derken buldum. Onu söyleyeyim. Ben kodlamayı seviyorum zaten biliyorsunuz. Python tarafında bir şeyler de yazıyordum. Bu biraz böyle low code, no code environment diye de geçiyor bunlar. Yani mümkün olduğunca işte oklarla buradan girdisi bunun çıktısı olacak gibi tasarlayın şeklinde yapılmış ama tabii ki kod da yazabilmek ister insan. Çünkü bazı şeyleri kodla yapmanız gerekiyor. Mesela burada işte mesela bir script çalıştıralım. Yahoo Finance'in Şeyiyle, library'siyle işte Tesla'yı buraya sabit çaktık ama bunları tabii ki değişkenle verebiliyorsunuz. Onlara da bakarız. Git stock'un datasını çek. Şu tarihler arasında bunu CSV data olarak çık diye. Çok basit bir kod zaten farkındaysanız. Bu kodu alıp aslında bir DeepSeek'te, yani DeepSeek dediğimizde bakın şurada model, ben de 14 milyarlık parametreyi indirdim. Burada tabii ekran kartınızın şeyi çok önemli. Hani GPU, pardon, video RAM'i çok önemli. Dolayısıyla hani benim 3060 bir ekran kartım var evdeki. Orada çalıştırabilecek aslında lokalde bakın dediğim gibi yani şu makineyi internete kapatsam ben tamamen yine bu işleri yapabiliyor olurum. Şöyle tabii ki yine burada da stock'un çekilmesi için internete ihtiyacım var ama şunu demek istiyorum. Herhangi bir verimi dışarı almıyorum. Sadece dışarıdan veri alıyorum. Buradan stok fiyatlarını çekiyor. Burada bir prompt hazırlıyor. Gidiyor bir önceki bakın input olarak benim diğer node'umdan aldığım CSV datayı al. Şöyle bir kendimize bir prompt hazırlıyoruz. Mesela burada Tesla için diyor CSV formatında o çektiği datayı buraya koyacak. Şey var diyor, price datası var. Buna göre önümüzdeki 30 günü ve bu yaptığın prediction'lardaki akıl yürütmeni bana anlatabilir misin gibi böyle bir prompt hazırlıyoruz. Sonrasında aslında bunu dediğim gibi burada Ollama'da kuracağız. Üstüne chat şeyi DeepSeek'i kuruyor olacağız. Burada da bunu yapay zeka modeline prompt olarak koyuyoruz. Ve sonunda da bir çıktı üretiyor zaten. Bunu da isterseniz HTML çıktısı yapın, isterseniz kendinize e-mail atın, Telegram'a atın. Yani Telegram'da analizler falan geziniyor ya. Yani kendi Telegram'ınızı buradan oluşturabilirsiniz. Yani bu workflow'u çalıştırdığım an Tesla analizi şu oldu diye işte arkadaşlarınıza, eşinize, dostunuza yollayabilirsiniz. Mesela bunu bir test edelim, workflow nasıl çalışıyor diye. Şimdi burada kodu çalıştırıyor. Prompt'u yaptı zaten. Burada bilgisayarınızın dediğim gibi kapasitesine göre ben 3060 çok eski bir kart aslında. Orada yetebilecek şekilde çalıştırıyorum. Şimdi tabii ki yeni kartlar çıktı, 5090'lar falan. Bu muhtemelen çok daha hızlı çalışacaktır. Burada aslında yapılan şeyleri de arka arkaya da görebiliyorsunuz. Şimdi birazdan çıktısını da göstereyim. Ondan sonra nasıl yapıyoruz? Sıfırdan installation'ı anlatmaya çalışacağım. Bir de şöyle, ben bu makinayı, şu an kuracağımız makinayı, yani bunu kurdum ama siliyor olacağım. Silip baştan kuracağım. Bu kurulumda aslında yarın öbür gün başka ihtiyaçlarımı da karşılayacak şekilde bir kurulum olsun istediğim için bu Rapids'i de kuracağım.
Rapids'i de birazdan anlatırım. Aslında GPU üzerinde bizim Pandas'ı biliyorsunuz. Onu cuDF diye CUDA versiyonu GPU'da çalıştıran, işte bu datasetlerimizi analiz ederken Python'da çok hızlı çalıştıran bir library'si var. Bakın, workflow tamamlandı. Dediğim gibi bunu mailde atabilirdik. Telegram'a da yollayabilirdiniz. Şimdi burada mesela bakın, bunların her birinin girdisinin ne olduğu var. Bakın, buradan prompt'u almışız, buraya koymuşuz. Hatta zaten bakın, burada sürükle bıraklarla çok basit bir şekilde zaten yapılıyor. Bu prompt'un sonucunda da aslında bir output'um oluyor benim. Output'uma bakayım. Bakın, output'un burada görüyorsunuz. Ben bunu aldım diyor. MACD, RSI'ye baktım diyor. Devam edelim. Bakın, trend analizine bir bakıyor. Diyor ki 360 dolara gelir diyor. Bu arada bunların hiçbir yatırım tavsiyesi değil bu arada. Yani onu da söyleyeyim. Sadece hani yapay zeka bu işe nasıl bakıyor biraz anlamak için güzel. Bir de aslında bu düşündüğü için yani Deepseek tarafında zaten göreceksiniz. Bakın, think diyor. Ben nasıl yapsam acaba? Bu soruya nasıl cevap verebilirim? Onun düşünce tarzını da anlıyorsunuz. Yani bu çok büyük bir nimet. Çünkü hani internette işte hisse yükselecek diyen var, azalacak diyen var. Bir şeyler kendi kafasına göre bir yorumu var. Burada da bunun aslında yorumunu görmüş oluyorsunuz. Dolayısıyla yarın öbür gün bu yorumlarla sizler de hani ya bu nasıl bakıyormuş onu anlamak açısından çok faydalı olabilir. Şimdi baktığımızda burada bakın, trend analizi şöyle olacak diyor. Volatilite ile ilgili şey vardı. Bakın, 27 Mart'ta diyor sharp drop var gibi böyle more significant drops gibi böyle bir yani neler olabilirle alakalı bir şeyler koymuş. Key price levels. Bakın, bunları yaparken muazzam olan şey şu. Yani internete gidip bakmadı. Yani Tesla'yı araştıran böyle Google'da yüzlerce makale okuyup da yapmadı. Kendisi çok objektif bir şekilde nasıl eğitildiyse daha doğrusu ona göre aslında şeylerini söylüyor. Bakın, şurada potential event or announcement, burada bir şeyler bir ana herhalde bir açıklama yapıldığı için burada bir hissede bir şeyler oldu gibi kendi yorumlarını da söylüyor. O 30 gün sonra bu iş ne olur diyor. Kafasında işte bullish senaryoya göre şöyle olur, bearish senaryoya göre bu fiyatta olur. Negatif news'tan etkilenir, geçiyorum gibi. Yani burada ha şimdi tabii soranlar olabilir yani bu İngilizce mi diye. Ben İngilizce denedim. Bilmiyorum Türkçe Deepseek ne kadar faydalıdır ama ya bunu da bir başka bir node'a koyup hani bunu Türkçeleştir diye workflow'a da sonraki adımda Türkçe'de koyabilirsiniz. Yani git bunu Google Translate ile Türkçe'ye döndür gibi. Dediğim gibi burada aslında node'ları biz belirliyoruz. Yani eğer şöyleyse ya bir sonraki aşamada şunu da düşünebilirsiniz. Ya bu yorumları aldım ben, tamam. Ne diyorsun? Alayım mı satayım mı bugün? O, al sat dedi. Al sata göre arkada gidip belki ne bileyim broker'ınızı API ile veya Python'la destekliyorsa bir algoritmik trade ile başlatabilirsiniz ki hani benim nihai gitmek istediğim yer orası aslında. Genel olarak aslında şey bu, yapısı bu. Belki ayrı video yapmalıyım ya da bu videoya ekleyeceğim. Hani paylaşmak istedim ne yapıldığını. Dediğim gibi burada bazı komponentler var. Bunları şeyden custom olarak bulduk. Bakın, gördüğünüz gibi lokalde çalışıyor. Lokalde arkada WSL dediğimiz, bakın Windows'tayım ben şu an, bir Windows bilgisayardayım. Ama aslında bir Ubuntu Windows Subsystem for Linux diye geçiyor zaten bu. Bu WSL makinesinde aslında şu an bir n8n diye bir servis şu adresten erişilebilir diye gösteriyor zaten. Şimdi o makineyi kurmak tabii ki uzun iş. Bu makineyi de dediğim gibi bu Ubuntu'yu, bir Linux distribution'ı bunu kurmak için zaten hani arkada ihtiyacım olan bir sürü şey olur diye dediğim gibi bütün kütüphaneleri, bütün dependency'lere bakarak en mantıklı çözüm ne olacak diye yine Grok'la, ChatGPT'ye sorarak başladım. Yani aslında yapmak istediğim şuydu benim. Bu şeylere bakarsınız. Burada bakın CUDA'da, yani öncelikle şunu göstereyim. Bir kere bir daha bugün bir update gelmiş ama yapmadım bozulmasın iş diye. Ama driverlarınızı update edeceksiniz. Burada zaten Game Ready driver var, Studio driver var. Ben Studio driver kullanıyorum. Hani ya daha çok oyun için kullanmayacağım için Studio driver kullanıyorum. Mesela benim şu anki Studio driver'ım 572.60 diye bir versiyon. Ekran kartımda aslında onların hepsi, bu arada şunu yüklemeyi unutmayın. Bilgisayarınızda şu CUDA Toolkit olsun. Nvidia kullanıyor olduğunuzu varsayıyorum. Yani Nvidia ekran kartı. Bu yapay zeka işleriyle uğraşıyorsanız ne yazık ki Nvidia'ya mahkumsunuz diyeyim. Burada ben Windows bilgisayarımı kuracağım. İşte Windows 11 kullanıyorum. Bu arada bu anlattıklarım belki bir yıl sonra anlamsız gelecek. Çünkü versiyonlar değişiyor. O yüzden versiyon bağımlı anlatıyorum ama versiyon bağımlı yaparken bu işi nelere dikkat ettiğimi anlattığım için belki bu videoya bir yıl sonra, 2 yıl sonra karşılaştığınızda hani o zaman işte Windows 12 mi çıkacak neyse ona göre kendiniz yine bakarsınız. Yine dediğim gibi CUDA downloadlarda burada CUDA Toolkit'i aratırsanız o zaman 12.8 değil belki başka versiyon olacak. Bunu görmek için hani bilgisayarınızda ne var diye zaten o CUDA Toolkit'i yükledikten sonra şu transaction'ı çalıştırırsanız şeyi göreceksiniz. Yani bu 572.16, CUDA'nın da versiyonu 12.8'miş. Driver'ım bu. Şeyim bu. 3060 3060 makinamda işte 12 GB'lık bir video RAM'im var diye görünüyor. Burada şimdi şeyde Deepseek Models diyelim. Şimdi tabii ki Aa, özür dilerim. Deepseek Models. Bakın lokalinizde kullanmanın güzelliği de bu. Hani bir şeyleri yok böyle artık API'larla paralar falan öyle şeyler yapmanıza gerek yok. Niye burada model listesini göremedim ben? Heh. Ollamada zaten görünüyor. Bakın burada şunları gördüğünüzde aslında şu ekran kartınızın ihtiyacı olan şey gibi düşünebilirsiniz. Yani benim 12 GB ekran kartım var. Dolayısıyla 9 GB'lık bu 14 milyarlık parametreyi çalıştırabiliyorum. Yarın öbür gün 5090 alırsam o 32 GB olacak. Dolayısıyla 20 GB'lık şu 32 milyarlık parametreyi çalıştırıyor olacağım. Şimdi şeye gelirsek, yani burada CUDA Toolkit'i indirdiğimizi söyledik. Ekran kartımıza baktık. Ekran kartındaki şeyleri de, bunları da not ettik. Yani ben CUDA 12.8 kullanacağım. Şimdi bunun için aslında bir şey yaratmamız gerekiyor. Bir Windows subsystem yaratmamız gerekiyor. Yani şu bilgisayar. Şunu silebilirim ama silerek mi başlayalım? Silerek başlayabiliriz. Bütün yaptığım her şeyi çok silesim de gelmiyor ama neyse, şöyle yapalım. Ben önce bunları bir kenara da kaydederim. Ona göre zaten sonra bir daha tek tek üstünden geçerek yapıyor oluruz. Dediğim gibi ben zaten Nvidia kullanıyorum. Dolayısıyla aslında burada Conda, şu Rapids'i bir incelemenizi tavsiye ederim. Bakın bunun içerisinde aslında şöyle paketler var. İşte bak bunların yüklenmesi de bir dert bu arada. Çok birbirine dependency'ler var. Yani burada kullandığınız library başka bir yere etkili olabilir. Dolayısıyla aslında biz neye baktık? CUDA 12.8 olsun dedik. Burada desteklediği Python versiyonları var. 3.12 en güncelini seçelim dedik. Burada da isterseniz spesifik paketleri seçebilirsiniz. Hatta öyle yapalım. Spesifik paketleri seçelim. Şimdi cuDF, cuML var. cuGraph var gibi böyle burada aslında şeyleri görebiliyorsunuz. Burada Conda değil, bu pip olarak da yüklenebiliyor. Şimdi ben daha önce şu pip'le yüklemiştim. Python installer'la. Ama bilmiyorum, şu an Conda ile de yükleyebiliriz. Aslında yapmaya çalıştığımız şey şu. Bunun yönergelerini bulmak. Dediğim gibi bir yıl sonra da bu videoyu izleseniz muhtemelen bu adreste burada başka versiyonlar yazıyor olacak ama mantığımız aynı, yani Conda ile mi yükleyeceğiz, CUDA neye yükleyeceğiz, hangi Python versiyonu seçeceğiz. Spesifik paketlerde işte cuDF ile cuML'i istiyorum ben.
Hadi bir de cuGraph'ı da şey yapalım. Bunlara da bir bakarsınız. Yani additional paketlerde de yani ben Jupyter Lab yüklü olsun. İşte Plotly Dash, PyTorch, TensorFlow. Yani yarın öbür gün data science işlerinizde gerekecek tüm şeyleri baştan yükleyebilmek için aslında süper bir adamlar şey yapmış. Hani tek komutla bunları bilgisayarınıza yükleyebiliyorsunuz. Ha, bunları ben niye Windows'a yüklemiyorum? Onu da şöyle araştırdım. Mesela işte dedim yani Windows'a yani direkt yükleyemez miyiz gibisinden. Burada da işte bu supported ve recommended approach dedi. Yani cuDF'i yüklemek istiyorsan bu zaten Linux environment'larda Nvidia GPU'lar üzerinde çalışması için tasarlandığı için Rapid Suite'i sen git diyor bunu şeyle yükle. Yani WSL ile yükle, yani Windows Subsystem for Linux ile yükle diyor. Şimdi şeye gidelim. Ya bakın burada adım adım neler yapacağınızı da anlatıyor. Ben şimdi mesela yeni bir tane chat oluşturayım. Burada da işte az önce aldığımız tüm bilgileri buraya yazmamız lazım. Mesela I want to install on WSL. Şimdi WSL 2 diyelim. Bu WSL'in de versiyonları var. Bakın Windows 10 kullanıyorsanız burada ekstra yapmanız gereken şeyler olabilir. Windows 11'de zaten yeni bir işte Ubuntu sürümü yarat dediğinizde otomatikman şey oluyor. WSL 2 oluyor. O yüzden hani Windows 10'da farklı olabilir. Windows 11'de daha rahat bu işler. Onu söyleyeyim. WSL mesela şey diyelim. Şöyle Rapids Package with Conda diyelim. Şimdi Rapid Package deyince bu şöyle başıma daha önce geldiği için hani baştan söyleyeyim, siz aynı hatalara düşmeyin. Şimdi az önce Rapids'i gösterdik ya, bana gidiyor muhtemelen eğitildiği zaman herhalde daha geçmiş bir zaman, gidiyor ki 3.10 yükleyelim diyor. Ya 3.12 burada destekliyor. Ben onu da söylüyorum. Bak bu adreste 3.12 desteklendiği gösteriyor diyorum. Ha diyor, evet diyor. O zaman diyor şöyle yükleyelim diyor. E baştan niye 3.10 veriyorsun bana diyorum. 3.10 daha stabil olur diyor. Yani uydurdukça uyduruyor açık söyleyeyim bazı şeylerde. Dolayısıyla hani bu yapay zeka promptlarında mümkün olduğunca şey yazmanız lazım. Yani detaylı yazmanız lazım. Yani mesela şöyle diyelim. Gelelim şuraya. Mesela ne diyorum? Rapids 25.2 paketini istiyorum. 25.02 with Conda on Python 3.12, tamam.
Şimdi burada da neleri kullanacağınıza göre süresi değişecek. İsterseniz hepsini ekleyelim. Yani standardında sanırım hepsi var mı? Ya da standart olsun. Ya şu yüzden dedim. Mesela cuDF sizin zaten şu data frame'lerle alakalı Pandas projelerinizi hızlandıran, GPU'da yapabileceği mesela sort'tur, aggregate'tir, böyle işleri çok hızlandırıyor. Yani gerçekten çok hızlandırıyor. Yani %900 hızlanmalar falan söylüyorlar. Dolayısıyla hani ben de yarın öbür gün işte milyonlarca kayda bir şey atacaksam, hani bir işlem yapacaksam, dolayısıyla o yüzden GPU'da yapabilmek için aslında bu library'yi kurmaya çalışıyorum. Bu arada bunun n8n'le hiç alakası yok. Yani şu an aslında başka bir konu yapıyoruz. Yani biz yapay zekada kullanabileceğimiz bir makineyi tasarlamaya çalışıyoruz. Yani yapay zeka projelerimizde. Şimdi burada da işte grafik çiziyor olabilirsiniz ya da machine learning ile ilgili bir şeyler yapıyor olabilirsiniz. Burada spatial böyle harita veya şey uzlamsal işler yapıyorsanız bunlar mantıklı. Yani onları pek yapacağımı düşünmüyorum ama isterseniz hepsini yükle diyelim. Burada bunları ayrı ayrı yapmış. Standart deyince aslında ne yapıyor standart deyince? Standartta ekstra bir şey, evet, öyle tek tek söylemenize gerek kalmıyor. Bence standardını yapalım. Standardında muhtemelen hepsini de yüklüyordur. Ama şu additional package'ları da yükleyelim. Onlar işimize sonra yarayabilir. Bakın şurada da bir komut verdi bize. Diyor ki ha, şunları da yazalım bu arada. Şeyleri, özür dilerim. Python with this script. Sonra biraz şöyle boşluk bırakalım. I have Nvidia 3060 GPU. Sonra şeylerimizi de yazalım şuraya. Az önce görmüştük. With driver version and CUDA version 12.8. Şimdi burada başka ekstra bir şey lazım mı? Ha, şunu diyebilirim. I want n8n to be installed globally diyelim. Ya burada şöyle bir durum var. Hani ben bir user yaratacağım. Onun altında da yapabiliyor, kullanabiliyor. Ya da işte global olarak tüm user'ların kullanabileceği şekilde de yapabiliyor. Global olsun diyelim. Başka eklemem gereken bir şey var mı? Onu düşünüyorum. Global olsun. And use conda env for Tamam. Hatta şu Conda environment'ı yarat dedik. O Conda environment'ı kullan dedik ama şöyle bir durum var. Oralarda muhtemelen environment yani kullanıyor olabilir zaten. Ekstra belki bilgi vermeme gerek yoktu da yine de şey yapalım. Bu şekilde gidelim. Yani bu, dediğim gibi bu videoyu sonra izlediğinizde bu versiyonlar değişmiş olacak muhtemelen. Burada bakış açımı anlatmaya çalıştım. Yani geldik burada en güncel versiyonlar neyse onları işte Conda ile yükle dedik. Şu paketleri de yükle dedik. Buradan script'a çıkan script'i aldık. Onu Groq'ta nasıl yüklerim diye söyledik. Onu yaparken de bak Python'ı 3.12 istiyorum. Hani yani bana eski öğrendiği bilgilerle gelmesin diye. Bakın 25.2 Rapids'i Conda'da Windows Subsystem for Linux'e yükleyeceğim WSL 2'ye. Bunları anlamış. N8N'nin global installation olacağını yapacak diyor ve bu Conda environment'la konuşacak diyor. Sonra da işte 28 Şubat 2025 itibariyle demiş. Zaten recent release bu diyor. Onları şey yapıyor. Şimdi şöyle yapalım.